Selamlar arkadaşlar, yeni bir satış videoma hoş geldiniz. Evet dostlar, ilk ürünümüz bakın böyle devasa kaktüslerimiz. Kaktüslerimiz öyle ki bakın rafımızdan bile uzun, kocamanlar. Ve hemen bu tarafa kaktüslere geçiriyorum sizleri. Bakın burada çok güzel bir türümüz var arkadaşlar. Nerlifolia Euphorbia'nın farklı formlarda ve farklı fiyatlarda 3 boy olarak satışta var. Burada şöyle çok güzel bir yine euphorbia türüm var. Farklı boylarda ve farklı fiyatlarda bunlar da. İki tanesi şöyle çok uzun arkadaşlar. Bakın. Diğerleri daha kısa ve daha hesaplı. Şurada bir tane Opuntia variegatam var arkadaşlar. Kocaman bir saksıda. Ve şöyle bir Madagaskar palmiyem var. Bu kaktüsümden son bir tane kaldı. Şöyle çok güzel bir beyaz hayaletim var. Yine burada euphorbialarım var arkadaşlar. Bakar mısınız? Dallı budaklı çok güzeller. Şöyle bir sütunum var. Burada da çok harika sprelis kaktüslerim var. Şöyle bir variegatam. Yine bakın bunlar kocaman kocaman arkadaşlar. 12'lik 13'lük saksılarda dev kaktüsler. Şöyle göstereyim sizlere. Burada kaya kaktüsüm var kocaman. Ve burada yine birbirinden farklı, birbirinden güzel kaktüslerim, agevler. Hepsi satışta arkadaşlar. Hemen sizi askılı saksılara götürmek istiyorum. Bakın bunlar çok güzel ripsalisler arkadaşlar. Şöyle bir tür, iki tür ve şunlar da üçüncü tür. Bakın saksılar o kadar güzel formlu ki arkadaşlar. Dolu dolu. Ve şöyle çok güzel dolu dolu saksılarda maymun kuyruklarım var. Burada atlaslarım var. Beyaz, fuşya ve sarı olarak son adetler kaldı diyebilirim. Yine burada çok güzel özel tür Tayland millilerim var. Yoğurtlar, ebruliler. Şöyle 2,5 litrelik saksılarda kocaman leş kaktüslerim var. Ve pembe adeniyumlarım var arkadaşlar. Bunlar da son adetler. Almak isteyen arkadaşlarım kaçırmasın derim. Burada çok güzel red trigonalarım var. İsterseniz 11'lik saksıda, isterseniz böyle 2,5 litrelik dev saksılarda. Yine burada farklı euphorbialarım da var ve burada çok güzel bir Tayland milliğim var arkadaşlar, özel türlerden. Ve hemen buraya geçiyorum. Şöyle bakın kalp kalbe karşılarım var. Yine burada farklı tür kaktüslerim. Şöyle göstereyim.
Ve şu arkada arkadaşlar bakın dev millilerim var. Tayland milliler, kocamanlar. Yani oldukça büyük ve dallı budaklı. Son 4 tane kaldı elimde. Almak isteyen kaçırmasın derim. Ve arkadaşlar bakın ne geldi. Görüyor musunuz? Medine gülü, medinilla. Çok güzel bir bitkidir. Bakın şöyle çiçek açar ve dev gibiler arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın kocamanlar. Ve şöyle bir tane Madagaskar Yaseminim var. Bir tane getirdim, fazlası yok. Ama bu medinillalarım gerçekten çok güzel. Almak isteyen varsa kesinlikle kaçırmasın derim. Ve şu şekilde askılı saksılarda çok güzel hoyalarım var. Özel hoyalar arkadaşlar. Saksılar dolu dolu. Almak isteyen arkadaşlarımın kaçırmamasını tavsiye edebilirim. Ve hemen buraya geçiyorum. Burada havortiyalar var arkadaşlar. İki farklı tür olarak şunlar var. Ve burada da yine iki farklı türüm satışta. Yine burada Hoya karnosalarım var. Fiyatları da çok ekonomik. Şöyle sedum sieboldiler. Burada özel kaktüslerimiz var. Ve şöyle Çinlilerimiz var arkadaşlar burada. Bunlardan da sayılı adette kaldı. Almak isteyen arkadaşlarım varsa bunlar WhatsApp katalogda hepsi indirimde arkadaşlar. Bu fiyatlar geçerli değil yani, bilginiz olsun. Kataloğa bakmanızı tavsiye ederim. Hemen şuraya geçiyorum. Burada da dostlar birçok özel türüm. Bakın şöyle üstlerini görüyorsunuz. Çok güzel. Dropsları çıkmaya başladı. Renklenmeye başladılar. Şöyle bir variegatam da var. Bunların çoğu Koreli türler. Şöyle mesela şu çok güzel bir tür. Şöyle arkadaşlar. Şöyle nelilerimiz var burada. Şöyle bir tane Pink Lady'm kaldı. Egzotiklerim var. Ve burada Diamond State variegatalarım var. Trompettalarım. Akşam hepsini suladım arkadaşlar. Suya doydular. Şöyle de Golden Towers'larım var. Rengin güzelliğine bakar mısınız? Bu mevsimde bu renkse arkadaşlar, kış döneminde bunun rengine gerçekten hepimiz aşık olacağız gibi görünüyor. Ve hemen şöyle geçiyorum. Burada da fiyatları daha uygun olan türlerim var. Blue Elf'ler, Agaduves'ler, Dark Water'lar. Rezrim var. Son bir tane kaldı. Şurada Luellalar, lipstikler. Şöyle bir tane büyük atlasım var arkadaşlar. Büyük beyaz çiçekli. Şöyle bir tane de Giant Bloom kaldı. Şöyle simülansım var. Son bir tane melocam var. Perlelerim var.
Opalinam ve Loneptum türleri. Ve şöyle şans kılıçlarım var arkadaşlar, bakın. Ve yanlarından yavrular gelmeye başlamış. Bakar mısınız? Çok güzeller. Ve burada da şöyle 5,5'luk saksıda işte Tacitus'un pembe çiçeklisi, Yuannannis, Adolfi, şurada bir tane Paçvektum türü var ve bronzelerim var. Ve hemen sizi bu tarafa geçiriyorum. Burada da arkadaşlar bakın şöyle çok güzel, az önce askıda göstermiş olduğum hoyalarım askılı saksılarda görüyorsunuz. Baya baya sürgüne geçmiş şekildeler. Şöyle şu şekilde. Şu arkada büyük dev saksılarda sanseveryalarım var. Bu tarafa geçiyoruz arkadaşlar. Bu hafta aloeler getirdim sizlere. Ve şöyle çok güzel bir eçem var. Aloelerim de farklı türlerde arkadaşlar. Bakar mısınız? Saksılarımız dolu dolu, çok güzeller. Özellikle ben şuna hayran oldum. Bakın. Güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel ve dolu dolu, yavrulu yavrulu. Şu da çok güzel bir türdür. Bu aloemden de tekrar getirdim. Şöyle küçük purpusorumlar getirdim. Yani küçük dediğim 8,5'luk saksılarda. Tacituslarım var yine 8,5'luk. Şöyle adremiskuslardan iki cins oldu arkadaşlar. Bunu bu hafta yeni getirdim. Burada çok güzel kivilerim, adolpilerim var. Yine kivi ve adolpiler 8,5'luk ve 10,5'luk saksılarda. Bunlar da aynı şekilde. Burada da Cuspidata Zaragozalarım var arkadaşlar. Çok güzel bir türdür. Bu türüm zaten Orion özel türdür. Ve şöyle geçiyorum. Bakın. Şurada bir tane, son bir tane esterim kaldı. Ve yılbaşılarım var. Sinacrasula yunnanansis'im son bir tane var. Burada şöyle leş kaktüslerim, özel tür kaktüslerim satışı devam ediyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Burada az sayıda kalmış aeoniumum var. Havalar serinlesin, çok güzel aeoniumlarımız satışa eklenecek arkadaşlar. Ve arkadaşlar burada çok güzel hoyalarım var. Hoyalarım lav taşında ikili. Birçok özel türde var. Bunları WhatsApp katalogdan incelemenizi tavsiye ederim. Lav taşında ikili olduğu için ben bunları böyle bu şekilde su dolu kaplara bıraktım. Evet arkadaşlar, bunlar da 5,5'luk saksıda olan ürünlerimiz. Şöyle az sayıda, bakın şu özel tür arkadaşlar, son 3 tane kaldı. Yine burada kaktüslerimiz, sukulentlerimiz. Fiyatlarımız 20 liraya da var, 25 liraya da var. Türüne göre arkadaşlar. Şurada bakın bronze çikolatam var. Şöyle hemen çevireyim. Fiyatı da hesaplı. Şurada özel bir leşim var. Şurada perlelerim var 20 liradan. Hemen şuraya geçiriyorum sizi, bakın. Mensalarım. Şu da özel bir sarı çiçekli leş kaktüsüm. Elin'im var son bir tane.
Bu şekilde arkadaşlar hepsi satışta. Şöyle göstereyim. Küçük türlerim azaldı arkadaşlar. Papatya çiçekli opuntiyan var şurada iki tane. Ve bu şekilde arkadaşlar. Evet dostlar, benim size bu haftalık göstereceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.